Hel thuvvibel kuffaru ma kanu yef'alun. Allah soruyor. Ne dersiniz ey müminler? Kafirler hak ettikleri azabı buldular mı diyor Allah. Buldular ya Rabbi. Bulacaklar. Mutlaka bu yaşanacak. Bunlar hakikat ayeti kerime. İşte bu ayeti kerimede bakın. Mulk suresinin 9. ayet-i kerimede bu kafirlerin ne kadar iğrenç varlık olduğunu Allah bildiriyor. Bunlardan merhamet beklenmez muhterem kardeşler. Bunlardan insanlara acıması beklenmez. Bunlar merhamet sahibi olsa kendilerine acır, kendilerini ateşten kurtarırlar. Kendilerine acımayan insanların insanlara acıması mümkün değildir. Hepsi yapmacıktır. Vallahi bu kafirleri iyi tanıyın gençler, Allah rızası için. İnsan hakları vesaire bunlarda olduğunu sakın ha inanmayın. Büyük hata edersiniz. Bunlarda hiçbir şeyin hakkına sahip çıkmak yoktur. Saygı göstermek yoktur. Bunların bütün tarihinde kan vardır, gözyaşı vardır, zulüm vardır. Şu Almanya'da şu anda yaşamış olduğu refahı, diğer Avrupa ülkeleri de şu anda bulmuş oldukları refahı tarihine baktığımızda hep zulüm, kan ve gözyaşına dayanmaktadır. Vampir gibi insanların kanlarını emdiler tarihte ve hala emiyorlar. Hala rahat durmuyorlar. Bunlardan insan hakkı bekleyemezsiniz. Bu hakikatları Allah rızası için bilin. Allah'ın mülkünü, Allah'ın otoritesini, Allah'ın saltanatının ne olduğunu anlayın. Kafirlerin ne olduğunu anlayın. Tağutların ne olduğunu anlayın. Mümin olmamız bunu gerektiriyor. Müslüman olmamız bunu gerektiriyor. Dostumuzu, düşmanımızı iyi bilmemiz gerektiriyor. Ve kalu, arkasından da dediler ki o kafirler o cehenneme atılırken gelmişti ama biz inkar ettik, alay ettik, istihza ettik, ciddiye almadık diyen kafirler arkasından da diyorlar ki bir itiraf daha kullanıyorlar ve diyorlar ki lev kunna nesma'u, şayet kulak vermiş olsaydık, onların o anlattıkları o hakikatlere, Kur'an denen mesaja bir dinlemiş, kulak vermiş olsaydık, ev na'qilu, veya akletmiş olsaydık, aklımızı kullanmış olsaydık, مَا كُنَّا ف۪ي أَصْحَابِ السَّعِيرِ, şu cehennem alevinin mahkumları arasında olmayacaktık diye itiraf ettiler diyor Allah Celle Celaluhu. Bakın mazi sigasında geliyor. İleride yaşanacak olan bir şeyi Allah geçmiş zaman kipinde bildirmesi şu anlama geliyor. Vallahi billahi aynen bu böyle yaşanacak. Sakın ha şüpheniz olmasın. Yani o kadar hak ve hakikat ki Allah geçmiş zamanda yaşanmış gibi bildiriyor. Halbuki ileride olacak daha. Ahirette yaşanacak. Onun için mazi sigasında geliyor.
Dinlemek düşünmekten önce gelmiştir. Dikkatinizi çekerim. Nesme'u ev na'qilu çok önemli. Sıralama önemli. Önce dinlediler sonra düşünmek. Ayette kafirlerin hakikati bulamamaları için söyledikleri mazerette sıralama önemli. Dinlemiş ve akletmiş olsaydık bu cehennemlikler arasında olmayacaktık. Demek ki muhterem kardeşler, Kur'an'dan ve Allah'ın gönderdiği mesajdan istifade etmek için olmazsa olmaz bir şart var. Önce dinlemen ve iyi niyetle yaklaşman gerekiyor. Salt akılla bu işi halledemezsin. Akıl kendi başına Allah'ı bilmeye, onu bulmaya, onun sıfatlarını tanımaya muktedir değildir. Dinlemesi lazım önce. Ama dinledikten sonra akıl düşünür, istifade eder, bir vasıtadır. Aklı şeriata tabi kılarsan, yani Allah'ın gönderdiği vahyin arkasına alırsan, o zaman hak batılı ayırt etmek için bir vasıta olur. Akıl iyidir, güzeldir, önemlidir. Ama aklını vahyin önüne geçirirsen, işte bak bugün yüz binler belki milyonlarca akıllı olduğunu iddia eden kafirlerde olduğu gibi olur. Aklını vahyin önüne geçirmiştir. Böyle bir şey olur mu ya? Cehennem diye bir şey olur mu ya? Peygamber diye bir şey olur mu? Allah diye bir şey olur mu? Haşa ve kella. Melek diye bir şey olur mu dersin. Aklını vahyin önüne geçirdi. Sıralamayı bozdu. Akıl dinlemeden sonra gelir. Önce şeriata tabi olursun ve bu noktada aklını kullanırsan o zaman işe yarar. Yoksa hiçbir şeye yaramaz. Profesör doktor olursun, kafir olursun, Allah'ı bulamazsın. Atom bombasını icat edersin, Allah'ı bulamazsın, kafir kalırsın. Ebedi cehenneme gidersin. Elektrik diye bir nimet bulursun ama ebedi cehenneme gider, kafir olursun. Onu da zorla cennete sokmaya çalışan diyalogçular var. Zorla cennete sokmaya. Adam elektrik gibi büyük bir nimet bulmuş. Bu gibi adam cennete nasıl gitmez diyor. Seninle beraber o başka bir yere gidecek, merak etme. Nasıl gitmez diyor. Elektrik gibi böyle büyük bir nimet diyor ya. Bak aklını ne yapıyor? Vahyin önüne geçiriyor. Mesajın önüne geçiriyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım muhterem kardeşlerim. Evet. فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Günahlarını böylece itiraf ettiler. Allah muhafaza buyursun. Şiddetli bir sahne. فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Böylece günahlarını itiraf ettiler. فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. Yazıklar olsun Allah diyor. Onlar hakkında, kafirler hakkında. Yazıklar olsun, olmaz olsun o alevli cehennem ateşinin mahkumları diyor Allah Celle Celaluhu. Yok olsun o kafirler. Allah onlar hakkında öyle diyor muhterem kardeşler. Amin ya Rabbi. Bu dünyada da onlar yok olsun ya Rabbi.
Ahirette yok olacaklar ama bu dünyada da onlar yok olsun. Kahhar isminle, Muktedir isminle, Muntakim isminle tecelli et ya Rabbi. O senin sözünü dinlemeyen, senin hükümlerini çiğnemeye çalışan, senin hükümlerini çiğneyip dünyada Müslümanlara zulmeden, insanlığı yok etmeye çalışan, insanlığı fesada uğratmaya çalışan bu kafirleri dünyada da yok eyle ya Rabbi. Biz de onlardan nefret ediyoruz çünkü. Biz de onları hiç sevmiyoruz. Onlar bizi sevmiyor ama biz de onları vallahi Allah için sevmiyoruz ama. Kurtuluşları mümkünse dua ediyoruz, kurtulsunlar. Fakat onları biz de vallahi hiç sevmiyoruz. Biz müminleri seviyoruz. Biz Müslümanları seviyoruz. Biz mücahitleri seviyoruz. Onlar onlardan ne kadar nefret ediyorsa biz de bir o kadar seviyoruz. Mümin olmanın farkı olması gerekir. Karşılıklı. Onlar öyle, biz de böyle olmamız gerekiyor. Fesuhkan li eshabis sa'ir. Yok olsun o alevli cehennemin mahkumları.